Ben bu sevdayı senin sonbahar sarısı saçlarına sardım. Kışları seninle karşılasın, baharları, yazları seninle özlesin diye. Ve sen nereye gidersen git, seninle gelsin diye. Ben bu sevdayı sonbahar bulutlarına yükledim. O gök senin, bu gök benim. Dolaşsın dursun ve o güz güneşi saçlarını okşayıp tarasın diye. Ben bu sevdayı kaynar kazanlara koydum. Kaynatıp kaynatıp her gün içtim yudum yudum. İki ucu buz kesilmiş dünyada beni yaksın, pişirsin diye. Ben bu sevdayı gölgemin içine gizledim. Kem gözler görmesin, nazar da değmesin diye. Ve eğer bir gün çekip gidersem kimseye haber vermeden o burada yalnız kalmasın. Sevda bilmezlerin eline, diline düşmesin diye.